Nefis Tarifler kanalımdan hepinize merhabalar. Ben Yasemin Kaşıkçı. Bugün kaşarlı biber sote yapıyoruz. 15 tane yeşil biberi jülyen şeklinde kesiyoruz. 3 yemek kaşığı zeytinyağını tavaya alıp biraz ısındıktan sonra biberlerimizi ekleyelim. Ve altını kısmadan soteleyelim. 3 diş de sarımsak atalım. Üstünü kapatarak ara ara karıştırarak sotelenmesini sağlayalım. Çayınız demlenene kadar yapabileceğiniz kahvaltılarda çok lezzetli bir tarif. Hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. 1 çay kaşığı tuz. Bu arada biz de domatesleri hazırlayalım. 2 tane domatesi yine aynı jülyen şeklinde keselim. Evet, sotelenen biberlerin üzerine artık domatesleri alabilirim. Şimdi domateslerin de sotelenmesini sağlayalım. Altını kısmıyorum ama ara ara sürekli karıştırıyorum. 100 gram kadar kaşar peynirini rendeleyelim. Artık biberimiz ve domatesimiz tamamen sotelenmiş durumda. Kaşarı üzerine serpelim ve bir çay kaşığı toz biberi üzerine gezdirelim. Kaşıkla atmayacağım. Elimle yapıyorum çünkü kaşıkla atınca dağılmıyor. Veya tuzlukla yapabilirsiniz. İnanın o kadar lezzetli ki dediğim gibi çayınız demlenene kadar sabahları yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Yaparsanız şimdiden hepinize afiyet olsun. Abone olup zili açarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.